Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, TÜRKİYE'Yİ DE YAKACAKSINIZ. Hem Kılıçdaroğlu'nun hem de Özel'in parti üst yönetimlerini anlamak, onlara bir konuyu anlatabilmek mümkün değil. Ya saflık derecesindeler, ya onlar da emperyalistler tarafından dizayn edildiler, ya da büyülendiler. Bugünlerin geleceğini, deneyimli siyasetçiler, deneyimli akademisyenler defalarca söylediler, anlamak dinlemek istemediler. Şimdi bir kez daha söylüyoruz. C H P olarak, derhal T B M M içi ve dışında olan partileri genel başkanlarını davet edin. Orada planlı programlı bir eylem planı oluşturalım. Kimsenin sizden bir isteği yok. Ama şu da bir gerçek ki, siz bu işi bilmiyorsunuz. Yumuşayarak, polyannacılık oynayarak, küresel çetenin esiri olmuş siyasal ümmetçileri yenemezsiniz. Sonunuz hüsran olacak. TÜRKİYE'Yİ DE YAKACAKSINIZ. Doğru partililer olarak bizler, hem siyasette hem bürokraside ülkeye namuslarıyla hizmet etmiş mükemmel ekiplere sahibiz. Ülke yararına gördüğümüz her konuda fikirlerimizi cesurca söyledik ve çözüm yollarını söyledik. Bugün sadece bir konudaki önerimizi ve kabul edilmemesini paylaşacağız. Sayın Kılıçdaroğlu'na C H P Genel Merkezi'nde yaptığımız toplantıda, altılı masayı kurmayın, dedik. Partinizi Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkar hale getirin. Atatürk'ün yargıladığı Şeyh Said'e ve Seyit Rıza'ya saygı duyduğunuzu söylüyorsunuz. Siz Atatürk'ten daha akıllı, daha vatansever misiniz? Yüzünüzü Türk milletine dönün. Akşener, her zaman sarayın, Çiller'in, Mehmet Ağar'ın adamıdır ve gideceği yer orasıdır. Davutoğlu ve Babacan A K P larvalarıdır. Erdoğan, gel, dediğinde giderler. Kabul edilmedi ama dediklerimizin hepsi çıktı. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk turu sonuçlandı. Recep Tayyip Erdoğan eşittir yüzde kırk dokuz virgül elli, yirmi yedi milyon yüz otuz üç bin sekiz yüz yirmi yedi oy, Kemal Kılıçdaroğlu eşittir yüzde kırk dört virgül doksan, yirmi dört milyon beş yüz doksan dört bin dokuz yüz otuz iki oy. Dedik ki, Kemal Bey, kaybettiniz, ikinci turu alamazsınız. Çünkü seçime A K P değil devlet giriyor. Seçim sistemiyle oynarlar, yine de kazanırlar. Bakın sandıkların yüzde yirmisinde gözlemci koyamadınız. Önerimiz şudur. altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Seçim Kanunu'nun on yedinci maddesini iyi okuyun. Oylamanın referandum halinde oy kullanma. birinci. Seçmen, sandık kurulunca kendisine verilen beyaz üzerine evet, kahverengi üzerine hayır ibareleri bulunan iki ayrı renkten oluşan birleşik oy pusulası ve evet veya tercih yazılı mührü alarak oyunu kullanmak üzere kapalı oy verme yerine girer.
Daha açık anlatayım. İkinci turda, adaylar kesinleştikten sonra, bir aday ölür veya çekilirse, seçim tek kişi ile referanduma döner. Recep Tayyip Erdoğan tek aday kalır. Biz de tüm muhalefet olarak bir araya gelip, herkesi hayır oyu kullanmaya davet ederiz. Hatta tüm seçimi, sığınmacıları isteyenler evet, istemeyenler hayır oyu versin, kampanyasına çevirebilirsek, Recep Tayyip Erdoğan katılımın yüzde elli artı birini alamaz. Sonuçta, yeni adaylarla kırk beş gün sonra seçime gidilir. Recep Tayyip Erdoğan, üçüncü kez seçime katıldığı için aday olamaz. Böylelikle, Recep Tayyip Erdoğan devri kapanır. Lütfen istifa edin, Türkiye'ye hizmet edin, dedik. Bunu Sayın Kılıçdaroğlu'na ve iki genel başkan yardımcısına anlattık. Sonuç bildiğiniz gibi. Adım adım, emperyal devletlerin tuzağına A K P M H P Hüdapar Dem katkılarıyla götürülüyoruz. C H P'nin hiç suçu yok mu? Çıkış var mı? Olmaz mı? Sevr'i yırtıp Lozan'ı yarattığımız gibi Türk milleti olarak yine yaparız. Sorsunlar anlatalım. Sağlık ve başarı dileklerimle. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş. Rıfat Serdaroğlu. İkinci yazı. Başlık, başından beri sakat iş. Eğer siyasette öldükten sonra da kalıcı olmak ve iyi anılmak istiyorsanız, rakibinizi mutlaka ama mutlaka demokratik hukuk yoluyla ve şeffaflıkla yeneceksiniz. Bunun aksini yaparsanız kimsenin yüzüne bakamazsınız, evlatlarınızın bile. Bu bir. Rakibinize kumpas kurulmaması için, yargıya, özellikle savcılığa baskı yapmayacaksınız. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı, çeşitli savcılık görevlerinden sonra, tamamen bir siyasi görev olan Adalet Bakanı Yardımcısı olarak atanmıştır. Bu kişi artık bir siyasi kişiliktir ve taraflıdır, A K P'lidir. Üstelik, İstanbul'daki İmamoğlu soruşturmasını yürüten savcılık kadrosunda kripto FETÖ'cüler varsa, soruşturma daha baştan sakatlanır. Bu kişilerin yürüteceği soruşturmalar ne hukuk katında ne de insan vicdanında kabul görmeyecektir. Bu iki. Soruşturmayı başlatmak için karar veren siyasi iktidarın öncelikle kendisinin temiz olması gerekir. İmamoğlu ve ilçe belediye başkanlarının gözaltına alınma gerekçelerinden bir nedeni de, C H P'nin, kent uzlaşması adıyla DEM Partililerle belediye meclis üyelikleri için, seçim işbirliği yapmaları ve savcılıkça bu işlemin terör faaliyeti olarak kabul edilmesidir. Savcılıkça bu seçim işbirliği, terör faaliyeti olarak kabul ediliyorsa, bir. N C I ve iki. N C I çözüm süreci denen ihanet süreçlerinde yapılanlardan dolayı, başta Cumhurbaşkanı Yardımcısı Bakanlar güvenlik bürokratlarının yargılanmaları için derhal soruşturma başlatılmalıdır. Sadece iktidarın, valilere, P K K'lılara dokunmayın, emrini vermesiyle kilometrelerce hendek tünel açılmıştı.
İktidarın bu ihanet emri sonucu yedi yüz doksan üç şehit verilerek, terör örgütü defedilmişti. Eğer bu faaliyet de terör faaliyeti ve suç değilse, savcılık makamının gerekliliği tartışılır. Bu da üç. Ne yapılmalı? Eğer, gerek Kılıçdaroğlu ve ekibi, Özgür Özel ve ekibi doğru partiyi dinleselerdi, bugün bu durumlar yaşanmayacaktı. Biz sadece konuşmuyoruz, çözüm önerilerimizi de takdim ediyoruz. Ama hırslar, akılların üzerine çıkmışsa, o kafalar önerileri dinlemiyorlar bile. Yarın C H P'ye neler önerdiğimizi, eğer dinleselerdi neler olacak idi, yazacağız. Dünkü hukuk dışı uygulamalardan çok önce iktidar defalarca, hukuk dışı uygulamalar yapmaktan çekinmemişti. Bir iki toplantı, bir iki konuşmadan sonra olaylar unutuldu gitti. Özgür Özel'in yumuşama normalleşme saçmalığından bahsetmiyorum bile. C H P yönetiminin tutarlı bir eylem yapamayacağını net olarak biliyoruz. Bu yüzden, doğru parti olarak biz olsaydık ne yapardık, onu paylaşacağız. birinci. Derhal olağanüstü seçimli büyük kurultay kararı alır ve gözaltına alınıp tutuklanacak olan İmamoğlu'nu genel başkan seçerdik. İkinci. Büyük kurultay kararıyla, tüm milletvekilleri, tüm belediye başkanlarının, tüm il genel meclisi üyelerinin ve belediye meclis üyelerinin görevlerinden istifa etmelerini isterdik. Üçüncü. Parlamento içi ve dışındaki tüm partilerle birlikte, sürekli ve ciddi olarak erken seçim mitinglerine başlar ve sonuç alıncaya kadar devam ederdik. Sizce C H P bunları yapabilir mi? Yoksa, Özgür Özel'i Cumhurbaşkanı adayı yapıp, Erdoğan'ın yeniden seçilmesi için destek mi verir? Sağlık ve başarı dileklerimle. on dokuz Mart iki bin yirmi beş. Rıfat Serdaroğlu. Üçüncü yazı. Başlık, Sırtımızda dört bıçak. Birinci ve ikinci barış süreçleri, dinler arası diyalog, medeniyetler arası ittifak, sığınmacılar. Dört bıçağı da sırtımıza Atatürk Cumhuriyeti yerine siyasal İslam'ı, FETÖ'yü, El Nusra, İhvan ve H T Ş terör örgütünü dost olarak tercih eden A K P sapladı. Sizler bu acıları unutabilirsiniz, günlük ekonomik problemlerinizi öne alabilirsiniz, iktidardan korkabilirsiniz ama yüreğinde bir nebze vatan ve Atatürk sevgisi bulunan Türk evlatları, bu bıçak darbelerini hiç unutmayacaktır. Biz de hem Türk tarihine not düşmek hem de A K P güdümündeki satılık basının saptırmalarına yanıt vermek için, sırtımızdaki dört bıçağı hatırlatalım, dedik. A K P önderliği ve sözcüleri aniden, Türk milliyetçisi olduk dediler ya. Hani o ayaklar altına aldıklarını söyledikleri Türk milliyetçiliği var ya, işte ondan.
Kendileri sözüm ona Türk milliyetçisi oldu, kendilerinden başka herkesi P K K'lı, herkesi terörist, herkesi FETÖ'cü ilan ettiler. Çözüm süreci. Birinci ve ikinci çözüm süreçlerinin ve sonuçlarının tüm sorumlusu A K P'dir. Silah bırakmayan, insan öldürmeye devam eden, elli dört bin insanımızın hayatını ve dört yüz milyar dolar paramızı çalan P K K narko-terör örgütü ile pazarlık yapıp ona dünya kamuoyunda güç kazandıran A K P'dir. altmış üç üncü A K P hükümetine iki H D P'li bakan sokan A K P'dir. H D P Kocaeli Milletvekili Ali Haydar Konca'yı Avrupa Birliği Bakanı, H D P İzmir Milletvekili Müslüm Doğan'ı Kalkınma Bakanı yapan A K P'dir. P K K lideri Öcalan'ın mektubunu Diyarbakır'da okutan, kardeş Öcalan'ı T R T'ye çıkartan A K P'dir. Barzani'ye güç verip, Kuzey Irak'ta Kürdistan Devleti'nin ilk parçasının kurulmasına yol veren A K P'dir. Cumhuriyet Bayramı günü peşmergelerin, P K K bayraklarıyla ve ağır silahlarıyla ülkemizden geçmelerine izin veren A K P'dir. A B D ile sözüm ona stratejik ortaklığa devam edip, Kürdistan Devleti'nin ikinci parçasının Suriye'de kurulmasının yolunu, A B D ve P Y D'ye açan A K P'dir. Türk askerini, polisini öldüren P K K'lı katilleri Habur'da davul zurna ile karşılayan A K P'dir. Şimdi, sınırımızın hemen dibinde, bir tane teröristan, bir tane cihatistan kurulmasını sağlayan, bebek katili Öcalan'ı serbest bırakmaya hazırlanan A K P M H P Hüda Par Dem partileridir. Dinler arası diyalog. Papa ikinci. Paul bin dokuz yüz doksan bir yılında, Redemptoris Mission, Kurtarıcı Misyon, isimli genelgesinde, dinler arası diyalog, kilisenin bütün insanları kiliseye döndürme amaçlı misyonunun bir parçasıdır. Bu misyon aslında Mesih'i ve İncil'i bilmeyenlere ve diğer dinlere mensup olanlara yöneliktir, diyordu. Bu proje, Vatikan'ın bin dokuz yüz ellili yıllarda hazırladığı bir projedir. Türkiye'de bu projeye en büyük desteği Fethullah Gülen vermiştir. Hatta, bugün üzerinde yalan yere fırtınalar kopartılan ezandan, Hazreti Muhammed'in adının çıkarılmasını öneren ve kendi ibadetlerinde kullananlar da FETÖ'cülardır. A K P önderliği, dinler arası diyalog, saçmalığını FETÖ ile beraberce hayata geçirmek için çalışmışlardır. A K P'nin ve FETÖ'nün, A. İmran Suresi on dokuzuncu ayeti, bilmemeleri mümkün müdür? A. İmran, on dokuz, der ki, Allah indinde hak din sadece İslam'dır.
Bunları yapan bir parti Müslümanlığa en büyük darbeyi vurmuştur. Medeniyetler arası ittifak. Eski İspanya Başbakanı Zapatero ile dönemin Başbakanı Erdoğan'ın başlattıkları bir projedir. Hangi medeniyetle ittifak yapacağız? Irak'a, Suriye'ye demokrasi getireceğiz diye, milyonlarca Müslümanı yurdundan eden, bir virgül beş Müslümanı katleden, yüz binlerce Müslüman kadına tecavüz eden, Kur'an'ı nişangah yapan, ülkelerin zenginliklerini çalan A B D ile mi? Milyonlarca Kızılderiliyi çiçek mikrobuyla öldüren A B D ile mi? Gazze'de otuz altı bini çocuk olmak üzere yüz binden fazla insanı katleden İsrail ile mi? Cezayir'de yüz binlerce Müslümanı katleden Fransa ile mi? Avrupa'yı kana bulayıp altı milyon insanı fırınlarda yakan Almanya ile mi? Yahudileri toplu olarak katleden İspanya ile mi? Filistinlileri katledip, Kudüs'ü başkent ilan eden İsrail ile mi? Bosna'da iki yüz elli bin Müslümanı katledenlerle mi? Balkanlarda, altı milyon Türk'ü öldürenler ile mi? Çok haklı olduğumuz bir davada bizi, soykırım yapan bir millet olarak suçlayanlarla mı? A K P önderliğinin sığ bilgisiyle Türkiye'ye kaybettirmemesi mümkün mü? Gelişmiş toplumların, ortak değeri medeniyet ittifakı, olmaz. Çünkü bunlar yutmak, yok etmek üzere programlanmış emperyalist devletlerdir. Milletlerin demokratik, insani ve ahlaki değerleri olur. İttifak yapılacak değerler: eşitlik, geçmişe saygı, adalet, özgürlük, tam bağımsızlık, dürüstlük gibi evrensel değerlerdir. Sadece bu değerler için her devlet ile ittifak yapılabilir. Sığınmacılar, demografik bomba. Bölgede iki N C İ İsrail olarak görev yapacak Kürt devletinin iki N C İ parçasını rahatça kurmak için yaklaşık on milyon sığınmacıyı Türkiye'nin içine, üç milyon kişiyi de sınırımızın hemen kenarına sürüp, ülkemize demografik bombanın konulmasını sağlayan A K P ve onun genel başkanı Erdoğan, Davutoğlu ve Babacan'dır. Bu problemle önümüzdeki on yıllar boyu uğraşacağız. Değerli okurlar, tabii ki dünyaya açık olacağız. Tabii ki devletler arası dostluklar, ittifaklar kuracağız. Ama bir şartla, devletler arası karşılıklılık esasına göre. Türk milletinin sırtına bu bıçakları bilerek saplayan A K P, ortağı M H P, Hizbullahçı Hüdapar ve DEM hangi yüzle Türk milletinden oy isteyecek? Bunlara oy verenlerin sorumluluğunu dağlar bile taşıyamaz. Not, yarın İstanbul'da büyük iki etkinliğe katılacağız. Cumartesi gününe kadar izin istiyoruz. Sağlık ve başarı dileklerimle. on dokuz Mart iki bin yirmi beş. Rıfat Serdaroğlu.
Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.